Herkese kocaman bir merhaba. Nasıl Yaparım T V'nin Verimlilik Laboratuvarı'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım bu hafta iki dakika kuralını hayatınızda biraz olsun hafifletmiştir. Hayatınızda biraz olsun kullanmışsınızdır. Şimdi gelen mesajlara bakıyorum. Gelen mesaj dedim de iki üç tane mesaj, abartmayalım. Bazı arkadaşlarımız bunu denemiş. Bunu yakın çevremden daha doğrusu öğrenmiş oldum. Ve makineye bulaşıkları dizme süresinin bir nokta kırk beş saniye, yani bir dakika kırk beş saniye olduğunu bize kanıtlamış. İşte bu tam bir veridir. Şimdi gelelim hepimizin her sabah yaşadığı ortak drama. Sabah yorgunluğu. Arkadaşlar, dışarısı karanlıkken uyanmak, hele ki yatağın sıcaklığı bizi iple çekiyorken alarm çalıyor. Eliniz erteleme tuşuna gidiyor ve o dokuz dakikalık rüya molası aslında günün en verimsiz, en pişmanlık dolu anına dönüşüyor. Yani sanki vücudumuz ben uyudum ama ruhum hala tatilde diyor. Bu bölümde sorunun sadece daha erken yatmak olmadığını ve beynimizdeki minik bir kimyasal savaşın sonucu olduğunu sizlere kanıtlayacağım. Çünkü yorgun uyanmak tembellik değil, yanlış ritim sonucudur. Evet, peki bu ritim nerede bozuluyor? Bence beynimizde bir D J var. Sirkadiyen ritim. Bu D J melatonin ve kortizol hormonlarıyla oynuyor. Yani şöyle, melatonin akşam D J'yi karanlık çökünce salgılanıyor ve uyku vaktinin alarmını veriyor aslında bize. Kortizol ise sabah D J olarak düşünüyorum ve güneş doğarken yavaşça salgılanıp bizi uyandırıyor ve enerji veriyor. Şimdi bizim hatamız ne? Telefonda gezinmek, yatmadan beş dakika önce sosyal medyaya bakıyoruz. İşte o parlak mavi ışık beynimize şunu diyor ki: hava aydınlık, aydınlık, parti devam ediyor. ediyor. Melatonin salgılanması gecikiyor. İşte bu yüzden sekiz saat uyusak bile sabahları uykuyu tam alamamış gibi kalkıyoruz. Sevgili dostlar,
Telefonunu yatağa sokan huzuru kaybetmeye mahkumdur.
o telefonun yeri şarj kablosunun yanı, yastığınızın altı asla değil. Çünkü telefonumuzu aynı odada şarj ettiğimizde bile aynı problemleri yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi bunun çözümüyle alakalı olarak Sizlere bir hikaye anlatacağım öncelikle. Bu ritmi düzenlemek aslında irade değil. Mekanik bir çözüm kullanacağız. Güneş alarmı kuralı. Alarmı vurucu yere koyun. Yani alarmı yataktan kalkmadan susturamayacağınız ve fiziksel bir eylem gösterebileceğiniz, kendinize ve beyninize gün başladı mesajını verebileceğiniz bir konuma koyun. Ayrıca ışık terapisi yapacağız. Yani alarmı susturur susturmaz ya pencereye gideceğiz ya da ışığı açacağız. Gün ışığı kortizol salgılanmasına giden en büyük anahtardır. Şimdi benim en büyük zorluğum spor yapmak değildi. Spor ayakkabılarımı ayağıma geçirmekti aslında. <laughs> Daha doğrusu şöyle, o ayakkabıyı giymeyi iki dakikadan az süren bir iş, bir iş olarak gördüm ve ayakkabılarımı otomatikmen giydim. Yani ilk engeli aştım. Bu arada ilk programdan sonra e, benim için iki dakikalık işler serisinde spor yapmak aslında iki dakika olan bir iş değil ama spora giden yol iki dakika olduğu için ilk adımı başlattım ve başardım. Ve artık an itibariyle spora da başlamış oldum. Şimdi analizimiz bitti ve burada sıra size geçiyor. Haftalık görevimiz şu ve ben de aynı şekilde, sadece size değil bende de sıra. Haftalık görevimiz şu. Bu hafta boyunca alarmımızı uzak yere koyacağız ve ışığı açarak uyanacağız her sabah. Bu sabah ritüelini yapınca o yorgunluk hissinin nasıl dağıldığını emin olun ben de merak ediyorum. Deneyiminizi, komik olayları ve o dokuz dakikalık snooze hayallerinizi, yani erteleme hayallerinizi YouTube'dan bu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ha, ayrıca hem Spotify'da hem YouTube'da bu podcast serisi artık yayınlanacak ve iki taraftan da entegre olarak istediğiniz yerden dinleyebilirsiniz. En iyi geri bildirimi verenleri de bir sonraki bölümde okumuş olacağım. Eğer bu bölüm size bir ışık yaktıysa, tıpkı pencereden gelen güneş gibi, lütfen oynatma listemize takip alın, hesaplarımızı takip edin ve abone olun. Çünkü şu an buna ihtiyacım var. Çünkü bir sonraki bölümde verimliliğin en büyük maliyetini, uyku borcunu ve daha az uyuyarak daha verimli olunup olunamayacağını tartışmış olacağız. O zamana kadar ritminizi kaybetmeyin, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.